Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Karı koca birbirlerinin cinsel organı görebilirler mi? Eşler arasında birbirlerinin vücutlarında bakmak, dokunmak yönünden yasak olan bir bölge yoktur. Karı koca arasında ters ilişki dışında hiçbir yasak yoktur. Bu konuda yasaklanan ibareler bir haramlık nedeniyle değil, edeben uygun görülmediği içindir. Gerekmedikçe ya da haddinden fazla cinsel organa bakılması durumunda sürekli akılda kalıp zihin karışıklığına neden olacağı düşünüldüğü için bu tavsiye edilmez. Bu konuda kesinlikle yasak diyenler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın biriniz eşine yaklaşmak istediği zaman örtünsün. Eşler merkeplerin açılması gibi açıp saçılmasınlar hadisine dayanarak bunu söylüyorlar. Lakin yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın avretini eşinden ve cariyenden başkasına göstermekten sakın hadisi vardır. Onlardan başkasına göstermekten sakın, onlar görebilir demek. Ayşe radıyallahu anh'a ben ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam felak denilen bir kaptan birlikte yıkanıyorduk demiştir. Ayrıca ben hiçbir zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın cinsel organını görmedim diye demiştir. Şunu bilmek gerekir ki merakından dolayı ya da şehveten ilgisini çekeni helalinden alamayanın gözü harama kayacaktır. Sonuç olarak bu konuda haram yoktur ama her şeyde olduğu gibi bunda da aşırılık zararlıdır. Bakılmasında haram yoktur. Mümkün olduğunca yapılmaması tavsiye edilir. Velhamdülillah.